Evet arkadaşlar, sonunda zirveye geldik. Bu anı bir ölümsüzleştirelim dedik. Gelincik Dağı'nın zirvesindeyiz. En son nokta. Toplamda buraya bir altı saatte geldik. üç saat pat pat, üç saatte yürüme mesafesi. Mola vere vere. Sabahleyin yedi, beş buçukta çıktık. on bir civarı saat. Evet. Etrafı tanıtayım. Yassören Köyü. İleri Senirkent. Kapıdağı Senirkent'in sonuna doğru. Bizim yaylalarımız. Düzlükler. Şöyle gelirsek Demirtepe Dağı tarafı. Keçiborlu ileride. Şöyle Isparta tarafı. Şu da önümüzdeki kaya bir on metre mesafede en zirve. Zirvedeyiz yani. Kamerayı alayım ben. Şöyle çekmeye devam edeyim. Evet Ramazan abi, nasılsın?
Evet, gayet güzel.
Ee, Eğirdir, Eğirdir Gölü'ne karşı seni çekiyor.
Buz gibi rüzgar esiyor. Manzara süper. Her yeri ayağın altında. Şimdi artık bir kahvaltıyı hak ettik.
Evet. Hak ettik.
Yukarıya çıkalım. Gelincik alanının orada kahvaltımızı yapalım.
Orada bir bir de Gelincik Ana'yı çekelim biraz sonra videosunu.
Tabii ki, tabii ki.
Bir de onu paylaşalım.
Önce karnımızı doyuralım. Kahvaltı. <laughs>
Evet, şöyle Cenk'i çekeyim. Evet Cenk, görüşlerini alayım.
Karnım aç.
<laughs> Karnın aç. Evet. altı saatten beri yemek yemedik.
Şöyle sağında yumurta olsa diye hayal kuruyorum.
Evet. <laughs>
Valla keyifliydi yol. Ondan sonra bir etrafını dolandık falan. Bazı sarp kayaların yanından geçtik. Ufak tefek e, şeyler de vardı böyle. Ama nihayetinde geldik. En keyifli tarafı tabii ki yolculuk. Ve sonra burada yapacağımız keyif zamanı. Şimdi bakalım. Kısmet.
Evet, bunu Mehmet Ali Çimen izlesin. Cenk'in e, dayısı olur. Mehmet Ali Çimen. Bunu da belirteyim. Hani Cenk'i tanımak isteyenler olursa oradan bağlantı kursunlar.
Bağlantı kur.
Zühra teyzenin Zehra Çimen'in torunu olur. Bizim mahallenin akrabamız olur. Evet, etrafı çekeyim şöyle. Son defa.
Gölü çek yani. Göl manzarası, Gören Gölü.
Evet, gölü çekelim. Zirve şurası, hemen önümüz bir on metre. Tepe. Hatta e, kamerayla o tepeye gideyim ben. Siz onları getirin Ramazan abi. O tepeyi de çekeyim.
Evet. Yayla harika. Buraya kadar gelip de şu tepeye de çıkayım, ayak basayım. Görüntüyü canlı yayında sizinle beraber bu anı ölümsüzleştirelim. on Eylül Pazar. Yarın okullar açılıyor. Okulun ilk günü yarın. Evet, burası biraz şöyle dik, hafif. En zirvede taş sıralamışlar. Bu taşa çıkmamız lazım. Evet, şöyle Ramazan abi geldi, alt tarafından geliyorlar. Cenk'le beraber. Çok harika rüzgar var. Şu anda ben burada üşüyorum. O derece rüzgar var. Arkadaşlar nefes nefese kaldım çünkü bayağı yorulduk. Evet. Zirve. Buralar taşlar dikmişler. Beraber çıkalım gel. Bu anı ölümsüzleştirelim, beraber bir ayak basalım.
Tamam. Gelincik Ana'nın mezarı orası.
Ha, bu anda videoyu kapatmadan o görüntüyü de alalım. Görüntü biraz uzun olacak ama.
Gidelim önce.
İlk başta şu zirveye gel geleyim. Evet arkadaşlar, tam zirvedeyiz. Burada taş yığmışlar. Bayağı birileri uğraşmış burada.
Oh.
Evet, zirve. Evet, zirvedeyiz arkadaşlar. En son nokta. En zirve. Mezar da buradaymış. Mezarı da görelim.
Burası. Buradan da direkt Eğridir ve göl gözüküyor.
Evet.
Yalan dünya. İnsanlar yalan.
Evet. Evet, video çok uzun olunca yüklemesi zor oluyor. O yüzden biraz hızlı çekeyim. Gelincik Ana'nın mezarı.
Burayı ayrıca bir daha çekersin gerekiyorsa.
Evet. Arkadaşlar. Gelincik Ana'nın mezarına geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç gelmemiştim ben.
Şey var, yazıt var. İstersen bunu da çek.
Yazıda çekelim.
Evet. İmam Muhammed Tağıoğlu Musa Neslihan'dan Abdülvehit Çelebi'nin kızı. Fetüme Tüzel Zehra Gelincik Ana. Veliyiddin Gazi'nin eşi ve Veli Baba Sultan'ın ninesidir. on beşinci on altıncı yüzyılda yaşamıştır. Ulubey köyünden Muharrem Demir, İsmail Babacı, Süleyman Kelle. Büyük Hoca. Ulubeyliler asmış bunları Ramazan abi.
He, bunu onlar asmışlar. Burada şeyde şeyimiz de var.
Onlara teşekkür ederiz.
Biraz sonra şey yazacağız yani Kaptanın Seyir Defteri gibi. Oraya da yazımızı yazarız.
Evet.
Biz daha önce geldiğimizde yazmıştık. Bir de şu tepeden madem videoyu bitirmeden göl manzarasını aldın mıydı mükemmel olur.
Evet. Bir de yemek yerken video atalım.
Tabii.
Buraya gelip de yemek yiyip de videoyu atmamak olmaz. Kaç saattir.
Artık en zirve ve tepe burası.
Oo.
Burası mükemmel bir.
Gerçekten burası mükemmelmiş Ramazan abi.
Burası harika ve burada kahvaltımızı yapacağız işte. Bak bu manzaraya.
Vay.
Şu gördüğümüz ormanlık yer.
Oradan geldik biz şuradan.
O çam.
Çukurdan geldik.
Evet.
Oraya ineceğiz.
Zaten şuradan şöyle bu şekilde geldik. Şöyle çıktık.
Şurada geldik. Çukurdan geldik. Şöyle. Şu tepeden şu tarafa dolaştık. Vay vay vay, göle bak. Burası bak, her yeri görüyorum Ramazan abi.
Her yeri görüyor, mükemmel yani. Ya buraya çadırı kuracaksın. iki üç gün kalacaksın burada ya. Ya da aşağıda çoban şeyleri var.
Evet, vay vay.
Orada kalabilirsin.
Vay be.
Şu manzaraya bak ya.
Süper ya. Burada bol bol fotoğraf çekilelim, atalım internete. <laughs> Cenk bekliyor bizi. Evet arkadaşlar. Ben istersen bir kere tutacağım mı Ramazan abi şöyle? Elini yere bırak. Kamerayı çekiyor şu anda. Ölümsüzleştirelim. Gelincik Ana'ya doğru şöyle çek bir. Heh, görükeyim. Ee, evet arkadaşlar. Şu anda burada olmak çok güzel, muhteşem, harika. Çok mutluyum. Yani yaşım şu anda kırk iki. Buraya ilk defa ayak bastım. Yani buranın altlarını, her yerini gezdim ama zirveye çıkmamıştım. Alt taraflarını komple gezdim. Ama buraya ilk defa çıkıyorum. Çok da geç kalmışım. Ama geç de olsa buraya çıkmak güzeldi. Ee, teşekkür ederim herkese. Herkesin buraya gelmesini isterdim. Ama sizin yerinizde ben, biz burayı yaşıyoruz. Videoları, fotoğrafları açacağız. Hepinize teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. İyi günler. Saygılar, sevgiler. Şöyle Eğirdir Gölü'ne doğru dön. Kameraya kapatıyoruz o zaman. Veya ben alayım.
Ama sen devam et sen. Heh.
Tamam, görüntü de herhalde dokuz dakikaya yaklaşıyor. Zirveden Eğirdir Gölü'ne doğru kapatalım. Teşekkür ederiz.